Boyutu bir kenara. E, tarih içerisinde İmam Buhari ile İmam Ebu Hanife arasında ya da daha genelde ehli rey ile ehli eser, ehli hadis arasında ihtilaflar olmuş mudur? Olmuştur. Peki bu ihtilaflar asla mı taalluk eder? Asli meselelere mi taalluk eder? Mesela amentünün altı esasına taalluk eder mi? Etmez. Etmez. Bir kısım tali, bir kısım fer'i meselelere dair ihtilaflar var. O ihtilaflar Eş'ari ile Maturidi arasında da var. Asla taalluk etmedikten sonra bu ihtilafları büyütmenin, köpürtmenin bir anlamı yok. Bu ihtilafları mesele etmenin bir temeli yok. İmam Buhari, İmam Ebu Hanife hakkında zayıftır demiş. Efendim, daha başka hadis imamları da var. İmam Ebu Hanife hakkında bu tarz tazif ifadeleri kullanan başka hadis imamları da var. E bunun yanında hakikati itiraf eden hadis imamları da var. İmam Ebu Davud bunlardan birisi. İmam, İmam Buhari'nin e, talebesi, arkadaşı, İmam Ahmet bin Hanbel'in talebesi. Diyor ki Rahimallahu Ebu Hanifete kâne imamen. Bizzat kendi eserinde sabit. Allah Ebu Hanife'ye rahmet eylesin. O bir imamdı. Şimdi Buhari öyle demiş, bu böyle demiş. Benim ne yapmam lazım? Buhari niye böyle demiş? Burada böyle bir şahitlik varken, burada böyle en üst seviyeden bir tevsik, bir tadil varken Buhari'nin böyle demesini neye dayandırabiliriz? Benim bunu araştırmam lazım. Bunu araştırdığınızda İmam Buhari'nin hocalarından birisine kadar giden bir Ebu Hanife tartışması var. Artı İmam Buhari'nin başka bir hocasına kadar giden bir Ebu Hanife tazifi var. Bunları tarihi realiteler olarak tespit edip İmam Buhari'nin hanesine yazdığınız zaman önünüze şöyle bir mesele çıkar. İmam Buhari böyle demiş, bir başkası öyle demiş. Bana düşen bunun içinden hakikati tespit etmektir. Evet. Tespit ettiysem bu meselede İmam Buhari hata etmiştir. Bu kadar. Buhari hata edemez mi? İmam Ahmet bin Hanbel hata edemez mi? Sahabe hata yapmış zanni meselelerde. Abdullah bin Mübarek büyük mübarek bir alimdir gerçekten. Her kesimden insanın hürmet gösterdiği bir alimdir. Bir gün İmam Ahmet bin Hanbel'e birisi bir soru soruyor. O da cevap veriyor. Soruyu soran şahıs diyor ki ama Abdullah bin Mübarek böyle demedi, şöyle dedi. İmam Ahmet diyor ki Abdullah bin Mübarek gökten zembille mi indi? <laughs> Dolayısıyla İslami tenkit zihniyeti budur. Zanni meselelerde delilinin kat'iyet ifade etmediği meselelerde ihtilaf olur.
Ve bu meselelerde de biz onu ulema arasındaki zenginlik olarak, ihtilafların oluşturduğu bir zenginlik olarak görürüz. İmam Ahmet Ebu Hanife hakkında, İmam Ebu Hanife hakkında öyle dediyse ben de onun sözünü söylerim. İmam Ahmet gökten zembille inmedi. Hataları vardır. Dolayısıyla bu fer'i meselelerle işin asli kısmını birbirine karıştırmamak lazım. Karıştırılmasına müsaade etmemek lazım. Eğer bu imamlar, az önce de söyledim, Amentü'nün altı esasında ihtilaf ettiyse buyurun oturun konuşalım. Etmediyse aldatmayı bırakın, göz bağcılığı bırakın, ayıptır. Hakikate de yazık.